Kapım gitti.
Kaç abi kaç. Ananı sat. Aa!
Bindim bindim, dur dur bindim. <laughs> Sen, sen miydin?
Abi ne bineceksin, kaç kaç. Abi gel buraya.
Tamam. Kapı.
Yok yok.
Yakala abi.
Döv abi döv döv döv. Aa ağzına sıçtı.
<laughs> Gel gel, ikiye iki gel.
Oy. Fena dojladı.
Aa! <laughs>
<laughs> Milletin bahçesinden çık abi ya.
Abi.
He. Abisi. <laughs> Abi.
Abi oy oy oy.
Döv abi.
Batu indi. İbrahim'de sıra.
Abi sen
Sal abi çekil.
Kaç kaç kaç.
Ha?
sen
Al. Al bunu da al.
Kaç kaç.
Lan lan lan.
Ha?
<laughs> Döv abi döv.
Bizim adam nereye gitti ya?
Döv abi döv.
Dur, onun ağzını burnunu kırıyoruz şimdi, dur. <laughs>
<laughs> İn lan arabadan.
Ya kaçmayın kaçmayın işte.
Hayır hayır hayır, araba olmaz, gel.
Ölüyorum ama.
<laughs>
Ya, öleceksin tabi. Bir zahmet.
Dur dur dur.
Abla sen de kameraya mı çek? <laughs> Kapattım ablaya.
O da yayıncı herhalde. O da yayıncı herhalde.
Can alma, can alma.
Allah.
Peki. Normal savaş Hayır, can alma.
Hayır olmaz öyle ha.
Yumruk yumruğa giriyoruz. Amacımız yumruk yumruğa girip birbirimizi dövmek. Yani kaçmak da yok bu şey için.
İn abi in. Vur ya vur. Allah ne verdiyse. Tekin yapıştır. Dal abi. Koş.
Tamam da arabayla vuruyor.
Ee, kaçanı arabayla dalarsın.
Bak ya.
Hocam hocam hocam.
Hoşaf.
Adamı arabadan attım. Biz ona dövmeye başladı.
He bu ya. Ne öyle ne öyle dalıyorsunuz üç kişi.
Tekme tokat girdiler.
O docu atmasaydım bunların şeyi kırılmazdı Şevki.
Sonra son tur haberiniz olsun ha. Alan kazanır.
<laughs> Tamam bakalım.
O zaman silah çekelim.